Çekiyorum kayıtlama, tamam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kanalıma abone sayıma bakacağım. İlk defa bakacağım. Bir kere baktım, o tam eskiydi. Hadi bismillah. Ben bunu açarken siz de abone olmayı unutmayın. Bedava abone olacaksınız. Açılıyor bu arada. Durun. Ben bir klavyeye ayarlayayım. Bu arada Brawl Stars kapanacak diyorlar. Kapanmasın. Bak Supercell izliyorsan bak bokunu yiyeyim. Kapatma şu oyunu ya. Bir Brawl Stars kalmadı kapatmadığınız. Işıklı bu arada. Tamam. Girdik. Ben şöyle alayım. Ben size direkt şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Abone olun. Ters koymadım direkt. 29 oldu. Evet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Söylediğim gibi abone ol. Abone olmama yardım al. 2 milyon olmama az kaldı. 1,5 4 479 bin oldu. Ve bu en büyük kanalımız olabilir. Yani en büyük değil derken bizim kanalım. Benim kanalım. Başka kanallar da var çok iyi. En iyisi bence Arda'yım. Temizleme almayacağım tabii ki de. Klavye ver desenize arkadaşlar. Bu arada abone olun. Paylaştığım videoları izlemiyor musun? İzle. Bir 60 oluyor. Bir 79 oluyor. Bir 89 oluyor. Bir 99 oluyor. Ne oluyor ben anlamıyorum. Niye abonelikten çıkıyorsunuz? Anlıyorsunuz mu? Niye çıkıyorsunuz abi ya? Çıkmayın ne olur çıkmayın arkadaşlar. Ronaldo'cular abone olsun. Dünyanın en iyisini merak ediyorsunuz değil mi? Getireyim. Lan telefon düştü. 2 dakikaya geliyorum.
Eski gel. Ronaldo gel gel. Video. Video. Oraya video. Ah. Al Ronaldo. Bunu buraya koyuyorum. Abone olun yoksa Ronaldo yok. Evet, videomuz 2000'lerden şimdi o sayı güncellemeye basıyorum. Ve kanalımız son 28 gün sonra bize diyorlar ki bakın 28 gün sonra 25,5 866 kez izlendin. Buna inanıyor musun? Ben inanmıyorum ya, yok. Şaka değil mi? Şaka mı değil mi? Bana açıklayın. Kanala göt. Kanala Ronaldo. Ronaldo'dan fazla abonem diyenler var ya. İşte adam. Evet, kanalım şu anda burada. Şuraya basacaksın ya. Şuraya basacaksın abi ya. Şuraya basacaksın. Bu arada abone ol. Ay, araba kullanmayı bilmiyorum. Bir videolarıma bakayım. İlk defa kendi videolarımı izleyeceğim. Hiç izlemedim. Size söylemiş miydim? Ben her zaman bazen Arda'yı izliyorum. Enes Batur izliyorum. Ya da bazenleri başka yurt dışındaki başka Ali Sürücü izliyorum bir de. Brawl Stars olduğu için. Değil. Evet. Hangi takımlı olduğunu bilmeyenler Galatasaraylıyım. Evet. Bak şöyle yapacağım. Bak göstereyim. Şöyle yapacaksın. Bak şuraya basacaksın. Buraya yorum yapacaksın. Buraya da abone olacaksın işte. Bu ne oğlum? Dur aç sesini. Başlat. Git ya. Bu ne oğlum? 14 beğeni tamam. Kurallar zaten ben aldım. Şu videolara geçeceğim ya. Önce biraz göreceğim. Şimdi yodum kapına kadar oldum. Zalilerde kızsam dayanım. Yerler oldu. Na yavrum şına şına nay. 6 tane yetmedi mi Galatasaray? Ben Galatasaraylıyım. Geç bunu. Evet.
Bu ne? Bunları çabuk geçmem lazım. Avucunu.
H E H E. It's not. It's H E
Pardon. Dur. Pardon aileler. İlk defa yapıyorum. Bakın çocuk beni izliyorsa yanlış kişi izlemiyor. Doğru kişi izliyor. Yani pardon.
It's not.
Şu videoyu neden paylaşayım?
Sen var ya.
Git ya. Redmi C13. Benim kullandığım telefon. Eski iPhone vardı ama kırıldı.
Merhaba, benim adım Döner.
Merhaba, benim adım Döner. Tavuk döner. Ama bazıları bana fakir döner diyor.
Sen de alt. Merhaba, benim adım.
Uf, videolardan sıkıldım, kanalıma geç. Bak başına vuran kız. O başına oturan kız. Bir bana bakar mısınız? Mı? Bak başına vuran kız. Tek başına oturan kız. Olacak kadar mısınız? Oldukça kızlısınız. Gel gel çikolatam yanıma. Oh, yavaş yavaş yürü bana. Ah. Sağ, sol. Arkadaşlar geldim.
Şarja takacağım da.
Kapakların altındaki
Şimdi kanalıma gideceğim, merak etme.
Hareket edersen Sıla Dündar ölür. Hareket edersen Feride Özdinç ölür.
Ölsün bana ne?
Hareket edersen Sıla Dündar, Feride Özdinç, Gamze Karta, Ahmet Can Dündar, Mert Eren Bülbül, Sera Korkmaz, Özgür Balakar, Ceren Yaldız, Mete Kayagil, Pınar Bilir, Burak Bilir, hepsi beraber video çekecek.
Ahmet Can demeyecekti. Mete Kayagil ölsün. Lan.
Hareket edersen Sıla Dündar.
Türk Telekom senin ben benim kablolarını İnterneti Uranüs'ten mi çekiyorsun? Evde peki benden başka internete bağlanan yok. Türk Telekom senin ben
Çok önemli bir şey oldu. Ben 1000 abone oldum diye kendim
Ne ben konuşuyorum sanki. Burası sarışın kızlar el yapar. Ben gelirsem ona gel yaparım. Kanala git, göster.
Yapar ama ben gelirsem onu hep kapar. Hani çağırdığın kızlar neredeler o?
Güncelle. Lan, lan ne oluyor lan, Roblox'a girdi. Roblox kapalı değil mi? Ya kanalıma bakamıyorum. Evet, kullandığım bu parolayı siz de yükleyebilirsiniz. Oturum aç ne günler reklamını yap. Bunu yaparsanız abone olursunuz. Abone olun ha. Sayıyı göster, sayıyı göster. Bak için yeniden dene. Geliştir modu. Bu abone. Meksiko. Oraya bastı. Beğenilerler 10.000'e çok yakın. Gençler. Enter'a basmaktan yoruldum. Oğlum yoruldum mu? Biz abone sayımıza bakacağız.
Bizi kaç kişi takip ediyormuş? 6000 kişi izliyormuş beni o zaman. Kaç kişi izliyorsa. Dayılar da izliyormuş lan beni. Vay lan, dolandıralım lan. Abiler bak, size saygım sonsuz. Lan çocuğunuz eğer izliyorsa beni abone olsun ya. Takip ediyorsa abone olursa sana 10.000 daha veririm. Tamam, biz videolarımıza devam edelim. Sonra
Beşiktaş'ta onlarca
of of motora bin. Bu ne? Daha bir Türk bana mı? Lan! Kopacak şimdi şans bir de 3 beni.
Olmayı ben istemedim.
Dedim parçalarına.
Ama böyle olmayı ben istemedim. Parçalara ayrılıp tekrar tekrar
Ben hayata zor duruyorum. Çok zor. Okula da gitmek istemiyorum. Çalışmak da istemiyorum. Oturduğum yerden para gelsin istiyorum. Hep gezmek istiyorum. Annem izin vermiyor. Neymiş? Okuyacakmış. Benim kafam basmıyor ya. Ben artık istemiyorum. Mecbur okuyacağım.
Az kaldı.
Az kaldı. Ben hayata zor.
Ha, bunu geç. Ha, gözler çıktı bak, göz çıktı ağzından. Anne. Anne. Ah kafam. Bu ne? Sıçıyor sanki oğlum. Sıçıyor ya, öyle olur.
Ben hayata zor duruyorum.
Ha, arabaları geç ya oğlum. Eskiden kaldı onlar ya. Eski 2023'te 2023 mü bu? Ayaz. Geç bunları geç.
Okula da gitmek istemiyorum. Çalışmak da istemiyorum.
Gelmeyecek.
Bakın. Nereye gösteriyorum size? Bakın buraları. Bakın.
Ne gösteriyorsan daha iyi bir şey demiş. İyi kar YouTube'dan daha iyi. Evet. Icardi, Icardi.
Kral beni bir gün yanına çağırdı. Dedi ki
Yok.
Var. Yok.
Kral beni bir gün yanına çağırdı. Dedi ki bana öyle bir hata yap ki özrün kabahatinden büyük olsun.
Ki?
Tamam dedim, sonra bunu ertesi gün takip ettim. Böyle sarayın merdivenlerinden doğru çıkarken arkasından yaklaştım ve poposunu elledim. Kral tabi sinirlendi.
Ben bunu bir kere yerden hatırlıyorum. Durun bir saniye. Ben size o videoyu açacağım şimdi. Kanala git. Hesabımızı değiştir. Oturum kapat. Hesap. Oğlum hacker oldum lan. Çık oğlum, çık buraya. Kanal. Kanala gör. Kanala gör. Lan ne oluyor lan? Kapat lan. Bakın. Bakın. İlk yüklenenler. Bir aşağı. Ben böyle bir şey hatırlıyorum. Bak. Bakın o arabayı size göstereceğim şimdi. Bunlar 2022, bu 2023. Ah. Ah. Ben malım arkadaşlar. Size söylüyorum, anlamıyorsunuz beni. 2023 ah. Ah. Ben çekmişim zaten bunu 2023'te. Hatırlıyorum çünkü. Lan çık. Bu ne oğlum? Çık lan buradan. Git lan buradan. Ha, kadın bana böyle mi yapıyor? Siz bizi seven yok. A, I, O, I, O, I, I, O, I, O, I, O, I, O, I, O, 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 O.
Bir video yapıyoruz, içine siktiniz lan. Tövbe tövbe. Bir daha çıkarsa çıkacağım, vallahi çıkacağım. Videoyu bitiririm vallahi. Lan Roblox ne alaka? Evet, girip çıktım, tekrar yazacağız. Enter. Bakın benim yaptığımı yapacaksınız. İlk kanalınız olması lazım. Siz bana bakmayın arkadaşlar. Siz bana bakmayın. Ben şey yapıyorum. Sizi eğlendiriyorum. İzleyenlere geldik ağzına. Ağzını işeyim böyle işeyim ben. Nazmiye, Nazmiye ne yapıyorsun? Anne, anne, anne. Bizim sınıfta çok söylerler bunu. Anne, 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 anne. Ronaldo'yu da buraya koyayım. Lan Ronaldo en büyük Ronaldo. Jimmy arıyorlar da. Bir saniye. Bu küfürlü yerlere geçiyorum. Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne böyle? Çarpılmış gibi, tövbe tövbe. Dünyanın en iyisini şuraya koyuyorum. Ya bok gibi videolar çekmişim hep. Sen bro. Çekmiş. Al arabalar. Ya biz iki. Ah. Ben almışım olmasın. Aynen kardeşim. Evet, arkasından geliyor tutuşkosuna. He, şey dönüşüyor Egze. He, sonra hayal etme, bu da öldürüyor. Sonra böyle kafayı. Oraya arabayı koymuşum.
Kim arıyor? Beyler, video bitti arkadaşımla. Hakaret edeyim ya. Arkadaşım arıyor, ne yapayım? Yiğit Ege, bu videoyu izliyorsan video çekiyorum, niye arıyorsun? Hı.